Merhaba arkadaşlar. Bu videoda generic class'lardan bahsetmek istiyorum. Kanala daha önce generic fonksiyonlar isimli bir video yüklemiştim. O videodaki mantıkla çok benzer yapıları var generic class'ların. Şimdi öncelikle bir tane sınıf oluşturalım. Şöyle araba sınıfımız olsun yine. Şuraya gelip bir tane fonksiyon oluşturalım. Fun, işte fonksiyonun ismi carfun olsun. Şöyle. Ve bu fonksiyon ne yapsın? Şöyle println'e ekrana yazdırsın. Şurada da işte arabanın ismini alabiliriz string türünde ve bunu ekrana yazdırsın println'le. Şimdi bunu çağırmak için ne yapacaktık? Burada araba sınıfından nesne oluşturacaktık. Val işte Volvo olsun ve araba sınıfımızı çağırıyoruz. Gelip burada Volvo nokta carfun deyip bunun içerisinde bizden parametre istiyor şu an. O yüzden hata veriyor. Buraya Volvo diyelim. Bunu çalıştırdığımızda ekranda Volvo yazdıracaktır. Şimdi ben şöyle bir yapı istiyorum. Mesela buraya string verdik ya. İşte kullanıcı integer da verebilsin buraya. Long da verebilsin. Şu an bu yapı sadece string'de çalışır. Dolayısıyla biz bunu girilen değere göre, yani integer girdiyse integer çalıştırsın. İşte double girdiyse double çalıştırsın istiyorsak generic mantığını kullanmamız gerekir. Onu da nasıl kullanırız? Şuraya gelip sınıfa şöyle buraya t deriz. Ardından şuraya gelelim. Bakın burada hata veriyor. Buraya gelip şöyle burada hangi tip girilecekse onu yazacağız. İşte string girdiysek string yazacağız veya integer gireceksek integer yazacağız. Şurada hata vermedi. Neden vermedi? Çünkü burası hala string. Buraya da şuradaki t'yi vereceğiz tür olarak. Tamam mı? Gelelim şuraya. Şu an hata verdi. Çünkü buradaki t şu an şuraya integer verdiğimiz için buradaki t integer'ı temsil ediyor. O yüzden bizim de buraya bir integer değer girmemiz gerekiyor. Bakın required int diyor. Gelelim buraya işte 20 girelim mesela. Bakın hata sustu. Boolean girebiliriz. Her türü girebiliriz. Bakın yine hata verdi. True diyelim. Hata sönecek.
Generic class'ları bu mantıkla kullanabiliriz. Şurada tabi primary constructor olabilir. İşte name'i burada alırız, name t diye. Burada da şunu almayız. Buradaki name'i tabi bunu var yapmamız lazım veya val buradaki name'i buraya yazdırabiliriz. Bu sefer burada istiyor bizden. Şu true'yu burada değil de, çünkü fonksiyondaki parametreyi kaldırdık. Parametreyi class'a verdik. Şurada istiyor bu sefer. Buraya true'yu veririm. Şöyle çalıştıralım hatta. Evet, burada true'yu yazdırdığını görüyoruz. Generic class'ların mantığı bu şekildeydi. Sonraki videolarda görüşmek üzere.